Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü Teysiru Sireti Nebeviye dersimizde Sulhul Hudeybiye, yani Hudeybiye e, anlaşması, Hudeybiye barışı meselesini okuyacağız. Bismillah diyelim ve okumaya başlayalım. Fi zilkadeti, Zilkade ayında, fi seneti sadise minel hicra, hicretin altıncı senesinde haraca çıktı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıktı. Yuridu istiyordu ziyaretel beyti, Beytullah'ı ziyaret et, yani Beytullah'ı ziyaret edip orada umre yapmak istiyordu. Lakin la yuridu kitalen, savaş istemiyordu. Ve ve ahaza ma'ahul hedi, ve yanında aldı kendisiyle beraber. Evet, ahaze aldı, ma'hu kendisiyle beraber hedi aldı. Hedi e, umre ya da hac, e, hacda kesilen kurbana verilen isimdir. Yani kendi yanında kurbanını da aldı. Fil Hudeybiyeti, Hudeybiye'de Ersele gönderdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Osman'e, Osman radıyallahu anhu'yu ilel müşrikin, müşriklere gönderdi. Niçin gönderdi? Liyuhbirahum, onlara haber vermesi için, bi ziyareti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ziyaret etmesini haber vermesi için Osman radıyallahu anhu'yu gönderdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Zehebe Osmanu, Osman radıyallahu anhu gitti ve ahbara ehle Mekke'te, ve Mekke ehline haber verdi. Bizalike, bu meseleyi haber verdi. Lakin lem yuvafik, muvaffakat sağlamadı ehlu Mekke ala duhulil muslimine ile Mekke. Yani Müslümanların Mekke'ye girmesi e, konusu üzerinde muvaffakat sağlamadılar. Ve habesu Osman'e, ve e, üstüne üstlük Peygamber sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellemin elçi olarak gönderdiği Osman radıyallahu anhu'yu da hapsettiler. Lakin bu e, hapsetmeleri üzerine zanne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zannetti ki enne Kureyş, muhakkak ki Kureyş katelet Osman'e, Osman radıyallahu anhu'yu öldürmüş. Yani onların hapset, yani hapsetmeyip öldürmediği e, haberi ortaya çıktı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Osman radıyallahu anh, radıyallahu anhu'yu öldürdüklerini zannetti. Fettalebe istedi minel muslimine, Müslümanlardan istedi, talep etti. En yubayi'uhu, kendisine biat etmelerini, ala kitalil müşrikin. E, müşrikler yani müşriklere e, savaşmak üzerine biat etmelerini istedi. Febaya'uhu, ve sahabede Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat etti. Tahta şecara. Evet, ağacın altında biat etti. Thümme sonra raca'a Osman, Osman radıyallahu anhu geri döndü.
E, min Mekke'te, Mekke'den ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geri döndü. Ve kâne haberu mevtihi, evet ölüm haberi idi. Leyse sahihen, sahih değildi, doğru değildi yani. Gelelim es-sulh. Burada bir sulh yapılıyor. Yani bir barış anlaşması yapılıyor. Erselet Kureyş'un, Kureyş gönderdi. Suheyl ibn Amr. Suheyl bin Amr'ı gönderdi. Kendisi Mekke'nin hatibidir. Konuşmasıyla yani hitabetiyle çok ünlü olan bir kişidir. Erselet gönderdi Kureyş'un Kureyş Suheyl bin Amr'ı gönderdi. İle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Niçin gönderdi? Liyusalihahu, onunla sulh etmeleri için. Ete Suheyl'un, Süheyl geldi. İle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Ve kâle, dedi ki nusalihu, sulh yapalım. Yani e, barış yapalım dedi. Velakin la nesmehu, lakin müsamaha göstermeyiz lekum, sizin için biduhuli Mekke'te, Mekke'ye girmenize hâzel am, bu sene Mekke'ye girmenize müsamaha göstermeyiz şeklinde bir şart koştu. Muvafaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muvaffakat sağladı. Hâzâ şart. Bu şarta muvaffakat sağladı. Ve salaha, ve onlar da sulh etti. Ve ketebe Aliyyun radıyallahu anhu, yazdı Ali radıyallahu anhu şurute sulhi, sulhun bu barış anlaşmasının şartlarını yazdı. Beynel muslimine vel müşrikin, Müslümanlar ve müşrikler arasında olan sulhun şartlarını yazdı. Ve hiye, onlar e, şunlardır. Yani daha doğrusu burada tam böyle detaylı söylemiyor. Böyle icmalen anlatıyor. La yedhulu Muhammedun, Muhammed girmeyecek ve ashabuhu ve ashabı Mekke'te hâzel am, Mekke'ye bu sene girmeyecekler. Lakin ve yumkinu en yedhulul amel kadim, gelecek sene girmeleri mümkündür. Gelecek sene girebilirler. Ve terkul harb, ve savaş terk edilecek. Aşresinin on yıl boyunca savaş terk edilecek. Müslümanlarla müşrikler arasında savaş olmayacak. Ellezî yuhibbu en yedhule fi ahdi Muhammedin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahdi altına girmeyi isteyenler, burada yuhibbu isteyenler anlamındadır. Yestati'u zâlik. Buna güç yetirebilecekler. Vellezî yuhibbu en yedhule fi ahdi Kureyş, ve Kureyş'in ahdine, Kureyş'in ahdi altına girmek isteyenler de yesteti'u zâlik, buna güç yetirebilecekler. Tabi burada işin teferruatını anlatmadı. Aslında bu anlaşmanın aslı şöyledir.
Mekke'deki e, herhangi birim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahdi altına girmek isterse, yani Medine sığınmak isterse ancak Mekke'deki velisinin izni olursa sığınabilir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahdi altına girebilir. Yani bir nevi Medine İslam Devleti'nin vatandaşı olabilir. Lakin Medine'deki velisi o kişinin gitmesini istemezse o kişi gidemez. Ha, ama müşrikler için böyle bir şey söz konusu değil. Medine'de ikamet eden herhangi biri istediği anda, yani velev ki velisinin izni olmasa bile Mekke, daha doğrusu Kureyş'in evet ahdi altına girebilir. Bu da yine bir tane şartıdır. Tabi bu şart burada tamamıyla anlatıldığı gibi değil. Yani söylediğim gibi zahiren baktığımızda bir nevi Müslümanların aleyhine görülen bir şarttır. Çünkü Mekke'de gelmek isteyenler gelemezler. Yani ancak velilerinin izni olması lazım. Fakat Medine'de bulunanlar her türlü gidebilirler. Evet. Ve ba'de sulhi. Savaştan sonra, şey estağfurullah, bu e, sulhtan yani barıştan sonra zebeha kesti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Neyi kesti? El hediye, kurbanı kesti. Sümme halaka ra'sehu, sonra başını tıraş etti. Fakamel muslimun yenharune ve yahlikun. Müslümanlar da hayvanları kesmeye, hani boğazlamaya ve tıraş olmaya kaim oldular. Yani bunu yerine getirdiler. Bunu ikame ettiler anlamına gelmiş oluyor. Evet. Şimdi tabi e, burada bir hüküm de söz konusu. Kişi eğer ki umre ya da hac yapmak için yola çıkarsa, hani giderse, lakin Mekke beldesine giremezse, ihsar altında olursa, yani Mekke'ye girmesi izin verilmiyorsa, bu durumda kurban kesmesi gerekli olur. Bu kişi orada kurbanını keser ve kafasını tıraş edip ihramdan çıkmış olur. Yine aynen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bir nevi bu olay üzerine bize bunu evet öğretmiş oldu. Fin nihayeti, işin sonucunda ade Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri döndü. İlel Medineti, Medine geri döndü. Dune en yazurel Kabe, Kabe'yi ziyaret etmeden. Yani Kabe'ye ziyaret edip orada ibadet etmeden geri döndü. Ve fit tariki, lakin yolda nezelet suretul Feth. Fetih suresi indi. Şimdi kardeşler burada şöyle bir mesele var. Bunu da anlatmış olalım.
Müslümanlar <clears throat> umre yapmak için Mekke'ye doğru yola çıkıyorlar. Mekke'ye Müslümanlar bırakmıyor. Bırakmayınca da Müslümanlar aslında barış yapmak istemiyorlar. Yani Mekke ile Kureyşlerle savaşıp Mekke'yi fethetmek istiyorlar bir nevi. Zira güç olarak da çok fazlalıkları söz konusu. Bir de Kureyş eski kuvvetinde değil, eski gücünde değil. E, bu güç olmasına rağmen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sulh masasına oturuyor. Bu duruma pek fazla anlam veremiyorlar. Çünkü zahiren baktığımızda, yani bir insan gözüyle baktığımızda e, bu meselede sulh yapmak sahabenin aklına pek fazla yatmıyor. Çünkü hani e, kuvvet Müslümanlarda güç var, kuvvet var. Karşı tarafta zayıflık var ve bir de bu anlaşmanın maddeleri görünüş itibariyle Müslümanların evet aleyhine görünüyor. Sanki müşriklerin lehine, Müslümanların aleyhine görülen bir anlaşma. Fakat bu işin e, esasında birçok hikmetler vardır, birçok e, meseleler var. Zira bu anlaşma sayesinde Müslümanların gücü ve kuvveti daha fazla artıyor. Başka beldelere yönelebiliyorlar. Bir de hani on yıl boyunca savaş e, yani savaş yapılmayacak maddelerinden de bir tanesi budur. Özellikle bu madde de Müslümanları çok fazla e, e, etkilemiş oluyor. Lakin şöyle bir şey var. E, yolda giderken Fetih Suresi e, Mekke'nin çok kısa bir zamanda kısa bir zamanda fethedileceğini müjdeliyor. Bunun üzerine Müslümanlara bir nevi e, teselli olmuş oluyor ki zaten bir sene sonra müşrikler bu anlaşmayı bozuyorlar. E, hemen hemen bir yıl sonra Mekke fethedilmiş oluyor. Evet. Mukatebetül muluki vel umara. Evet, emirler ve krallara mektup. Onlara bir takım Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, davet yapmak için mektuplar yazıyor. Burası bunu anlatıyor. Diyor ki Fisseneti sadise minel hicra, yine hicretin altıncı senesinde ba'de sulhil Hudeybiyeti, Hudeybiye barışından sonra bede'e başladı en nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem neye başladı? Yektubu ilel muluki vel umara. Evet, emirlere ve krallara, meliklere mektup yazmaya başladı. Niçin onlara mektup yazdı? Liyed'uhum, onları çağırmak için ilel İslam, onları İslam'a çağır, çağırmak için mektup yazdı. Ketebe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Necaşi. Necaşi'ye yazdı. Melikil Habeşe. Evet, Habeş kralı, Habeş meliki Necaşi'ye yazdı. Yed'uhu ilel İslam. Onu İslam'a çağırıyordu. Ve ketebe, ve yine yazdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Kisra. Kisra'da yazdı. Meliki Faris. Yani e, Farsların Farsların kralıdır. Yed'uhu evet ilel İslam. Onu İslam'a çağırdı. Yani çağırıyordu. Ve ketebe yine yazdı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Hirakl. Evet, Hirakl'e de yazdı. Kimdir bu Hirakl? Melik Rum. Rum kralıdır. Yed'uhu ve onu da çağırıyordu ilel İslam ve, ve onu İslam'a çağırıyordu. Ve ketebe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine yazdı ile Mukavkis. Mukavkis'a da yazdı. Kimdir Mukavkis? Meliki Mısır. Mısır'ın yani günümüzdeki o Mısır bölgesinin kralıydı. Yed'uhu ilel İslam ve onu İslam'a çağırıyordu. Ve ketebe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yazdı. İlâ gayrihim bunlar dışında, burada mini beyaniyedir. Min minel muluki vel umara ve bunlar dışındaki diğer krallar ve e, yöneticilere mektup yazdı. Yed'uhum onları davet ediyor, çağırıyordu. İlel İslami, İslam'a çağırıyordu. Bu dersimizde Gazvetu Hayber. Hayber e, gazvesine kadar kafi olsun. Esselamu Aleyküm, hayırlı günler.